Merhaba arkadaşlar, annemle şimdi saat yapacağız. Ama gördüğünüz gibi plastik tabaklar. Bir de hamur var.
Ve oyun hamurları lazım olacak.
Evet.
Evet. Hadi başlayalım öyleyse.
Şimdi başlayalım. Anne, ben şey istiyorum. Hani renk?
Hangi renk istiyorsun? Burada hangi renkler varmış? Önce bir bakalım.
Yellow.
Sarı. Aha, yellow.
Gri.
Green.
Blue.
Blue. Evet. Orange.
Orange. White.
White. Bir de red.
Red.
Kırmızı.
Ay, hangisini alsam acaba?
Şimdi arkadaşlar bu hamurlardan
Saat.
rakamları yasayacağız.
Evet. Ben mesela biri çizebilirim.
Hadi sen bunu şeyle aç.
Böyle.
Elindeki hamur oklavasıyla güzelce açıver.
Evet, tamam.
Sonra birlikte rakamlarını çıkartalım.
Böyle.
Evet, iyice açıyorsun. Berivan hamuru açıp hazırlayınca ben bu plastik tabağımızı içine saat yerlerini çizeceğim. İyice aç, tamam mı Berivan?
Hı hı.
Hı hı. Hı hı.
Yalnız açıldı.
Hı?
Yalnız açıldı. Bunun şekli mi olacak?
Evet. Nasıl açabiliyorsan sen öyle aç, tamam mı?
Anne boyu uzadı bak.
Böyle rakamları yazıp tahmini yerlerini belirtledik. Şimdi sen bunu elini aç, bana oklavayı ver.
Tamam.
Çok açmışsın bunu, değil mi? Aç şimdi onu. Otur. Aç güzelce böyle böyle elinle yumuşat. Rakamlar nasıl yapılıyor?
1, 2, 3.
<laughs> Evet, 1, 2, 3. Saatimizde kaça kadar rakam oluyor siz biliyor musunuz arkadaşlar?
Bilmiyoruz ama yine de biliyoruz.
Evet, sen bilmiyorsun çünkü sen daha saat öğrenmedin ama bilen arkadaşlar vardır.
Evet tamam, ben öbürlerini biliyorum. Değil mi anne?
Hı hı. Saatimizde 1'den 12'ye kadar rakamlar oluyor.
Evet.
Biz onları şimdi hamurlardan çıkartacağız.
Hey, koy, hamurumu boyadın sen.
<laughs>
Bir daha bu hamuru oynamayacağım.
Zaten bunu şu an biz kullandıktan sonra bir daha oynayamazsın yani. Anladın mı?
Anladım.
Onun için hiç üzülmene gerek yok.
Gördüğünüz gibi birazcık açmışım.
Oklavayla açabilirsin. Hamur kalıplarında kullanabilirsiniz ama biz elde yapmak istedik.
Evet. İstediğiniz zaman hamurdan başka bir şey yapabilirsiniz. Ya da jelly pop yapabilirsiniz.
Evet.
Oy.
Hı hı. Şöyle bir rakamını yaptım ben. Ve şöyle yapıştırdım.
Bayağı açamadım.
Şöyle bir rakamımızı bu tarzda yaptım.
Ama saati bize baksın.
Tamam, şöyle şuraya yapıştırır mısın sen Berivan elinde? Biri. İyi, çok da bastırma. Hı hı, iyice. Evet. Şöyle arkadaşlar. Şimdi elindeki yeşili verirsen sen ona kadar kırmızıyı aç. Yeşilden iki rakamını yapayım.
Ay çok sert.
İşte onu şeyle yumuşatacaksın oklavanla. Aslında o kadar sert değil de sana öyle geliyor. Sana göre sert olabilir. Aslında normal. Çünkü yeni açıldı ya şimdi.
Anne bak nasıl oldu. Beşik gibi oldu. Dandini dandini bostana. Kanalar girmiş bostana.
Sonra ne gibi olmuş o?
Beşik gibi beşik beşik.
Hı hı. İkini de şu tarzda yaptım. Siz yana istediğiniz gibi yapabilirsiniz yani.
Anne çıkan bozulmuş tarafları yırtıyorum.
Hı hı. Şunu alayım ben. Sen de sonra turuncuyu ya da maviyi açarsın, tamam mı?
Biraz açamadım.
Olur, bu kadar oluyor. Çünkü ben elde yapıyorum diğer kalan kısmını.
Evet. Aa, makarna gibi yapmışım.
Evet. İnce böyle makarna gibi açıyoruz çünkü
Mavi.
rakamları anca o tarzı çıkartabiliyoruz.
Bunu da açamadım.
Açıyorsun kızım. Yani o kadar açılır.
Yok, turuncu.
Güzel açıyorsun yani, normal. Şimdi ikini yaptım Berivan. 2'den sonra hangi rakam geliyordu?
4.
Aa, 4 mü?
Evet.
Hayır. Biraz şaştın galiba.
Ama sen 3 yapıyorsun.
<laughs> Evet. Demek 3 geliyormuş değil mi?
Evet.
Evet. 3'ü de yaptık. Yerine yapıştıralım.
Şimdi teşekkür ederim.
Açmadım bayağı.
Evet, güzel açtım. Şimdi bana beyaz da açıver.
Uf, bu yan çok sert olmuş.
Olabilir kızım.
Öbürünü açabilir miyim?
Ama şimdi beyaz renk kullanmamız lazım. O yüzden.
Biraz yumuşatayım.
Zaten oklava ile yaparsan yumuşar o.
Uf, yalnız üstüme geldi. Tek bebek gibi açtım.
Olur.
Şimdi hangisini açacağım?
Şimdi
Turuncu.
evet. İstersen sen şuradan şu yeşili açabilirsin.
Şu. Tamam. Zaten açabiliyorum.
Reklam çıktı. Biraz oynamak istiyorum. Bu kaç ya?
5.
Saat. Bir de kolumuzu saat yaparız.
Hı hı.
Sonra da lollipop yapalım mı?
Yapalım kızım. Sen fırıncıyı biliyor musun Berivan?
Biliyorum, fırıncı.
Ne yapıyor fırıncı?
Fırıncı yemek yapar.
Yemek mi yapar?
Hı hı.
Bence ekmek pişirir o fırında. Poğaça pişirir, simit pişirir. Aşçı yemek yapar. Değil mi? Hı? Arkadaşlardan sorayım bir yorumlara yazsınlar mı fırıncı kim olduğunu?
Hı hı. Anne.
<laughs> Ağzı sokulmaz hamur.
Hamur değil.
Bir iş yaparken parmak ağzı sokulur mu hiç? Hı? Çocuklar siz de öyle yapıyor musunuz acaba?
Yapıyordur.
Hayır bence.
Yapıyor musunuz arkadaşlar?
Yorumlarda yazsınlar mı? Hı?
Hı hı.
Sor da yorumları yapın de yazın da.
Yorumlara yapın, yazın. Bana da yazın ama.
Ne yazmalarını istiyorsun peki?
Tabii ki de şey yazmalarını istiyorum. Ağzını, ellerini sokmamasını istiyorum.
Hmm.
Gökkuşağı yapıyorum ben.
Yap bakalım, görelim.
Anne bak, sayı yaptım bir.
Hangi sayıya benzedi o?
Bu sayı
Hadi.
şey sayı benziyor.
8'i yarısına benzedi bence.
8'in yarısını yaptım. Nerede 8'in yarısı?
Aferin sana. 8'in yarısı orada. Elinde işte.
Ona değil sayısı.
8'i yaptım ben ama. Bak sayıyı öğretiyor. Sen arada unutuyorsun ya bazı sayıları. Sen de anneni alkışlar mısın kızım? Teşekkür ederim.
Oy, popom kaşındı.
<laughs>
<laughs>
Çok ayıp ama. Kamera karşısında öyle şeyler konuşulur mu Berivan Hanım?
Sessiz sessiz.
Sessiz değil de. Alkış istiyor işte şarkıdan. Beroş, alkış yapmıyor musun?
Bu kadar.
Teşekkürler.
Şimdi ben şeyi açayım.
Neye?
Şu turuncuyu.
Bak, onlar da renkleri söylüyor şarkıda da, değil mi?
Dur.
Bizim saatimize de hep renkler.
Anne. Şu makas lazım, açmadım paketini.
Onu turuncumuz var. Onu açmana gerek yok kızım. Orada turuncu var.
Çünkü açtı mı onlar? Poşetinden çıktı mı hemen ne oluyor? Sertleşiyor.
O zaman bundan tamam. Bitti mi benim işim?
Bilmem, bitti mi sence? Hı? Saatimiz bitmedi ama daha. Nereye gittin sen Berivan? Kamerada gözükmüyorsun.
Buradayım işte.
Ama arkadaşlar Berivan nereye gitti diye merak ediyorlar.
Buradayım anne.
Ben görüyorum seni ama arkadaşlar göremiyor kameraya gözükmeyince. O yüzden sen kamerada oturman lazım. Bu şarkıyı biliyor musun Berivan? Hı?
Biliyorum.
Bilmiyor musun?
Biliyorum.
Eşlik ederek söyleyebilirsin ama biliyorsan. Evet, son rakamımız 12'ni de koyduk. Şöyle şu tarzda rakamlarımızı yapıştırdık arkadaşlar. Şimdi bunu ortada olan şeylerini yapacağız. Ne diyor onu? Saatin ortasındaki rakamları gösteren şey ne deniyor Berivan?
Saat.
Yengeçleri mi?
Evet.
Arkadaşlar, Berivan bana yardımcı olmuyor.
Çünkü kendimi öldürdüm. Kırmızı olsun.
Olur, istediğin renk kullanabilirsin.
Ben mi? Kendim mi yani?
Hı hı.
Sağ ol. Turuncu var mı?
Turuncu yok ama kırmızı varmış.
Ben
Turuncu hamurlarımız içinde var mı?
beyaz alabilir miyim?
Hı hı. Al, beyaz alıp yapıştırabilirsin.
Uy, çiçektim. Uy, düştü.
Hamurlarımızı düşmemesi için, çünkü plastik kaba iyice yapışmıyor bunlar. Ondan düşmemesi için biz böyle yardımcı şeylerle, yapıştırıcılarla iyice yapıştırıyoruz.
Evet. Evet. Yalnız bu kıpırdıyor.
Rakam böyle durması lazım. Aha, yapıştır.
Ay. Koydum. Şimdi kırmızı.
Tamam. Kırmızı 11'i koyalım.
Evet, tamam dedik. Anne kıpırdatma.
Tamam, onu iki tane olduğu için sen yapamayabilirsin. İstersen ben yapayım kızım.
Yaptım bile. Kırmızı kalmadı başka.
Olsun. Onun yerine sarı kullanabiliriz.
Evet. Başka da kaldı. Şu kaldı tek.
Ona da sarı kullanalım.
Hı hı.
Şunu da yeşil kullanalım.
Evet.
Şimdi bizim saatimiz şu şekilde oldu arkadaşlar.
O yanıyor. Bana batıracaktın tam.
Peki sen gösterebilirsin arkadaşlarımıza. <clears throat>
Bakın arkadaşlar. <laughs>
Öyle değil. Bu hamur olduğu için yapışamıyor diye söyledik ya. Olsun. Tekrar yapabiliriz çünkü bozulmadı. Hatta şunu yine ben şöyle yapayım, değil mi?
Evet. <laughs> Ben de koyacağım. Şurasına da koyayım mı?
Yok, yeter.
Tamam. Bir tane mavi kaldı.
Evet. Nasıl olmuş saatimiz arkadaşlar? Beğendiyseniz
Siz de yapın.
evet, siz de yapabilirsiniz.
Şimdi şey yapalım. Lollipop.
Tamam, hadi yapalım.